Merhaba sevgili kitap dostları. Bugün size aynı yazarın yani Volkan Ertit'in yazdığı birbiriyle alakalı iki tane kitabı tanıtmak istiyorum. Birinci kitabımız Sekülerleşme Teorisi, Liberte Yayın Evi'nden çıkmış. Şöyle gösterdim. İkinci kitabımız da Endişeli Muhafazakarlar Çağı, Dinden Uzaklaşan Türkiye, Orient Yayın Evi'nden çıkmış. Neden birbiriyle alakalı dedim? Çünkü Endişeli Muhafazakarlar Çağı, yani bu kitap, bu kitabın içinde ele alınmış. Neyse. Gelelim kitaplarımıza arkadaşlar. Şunu söylemeliyim. Yani en sonunda söyleyeceğimi ilk başta söyleyeyim. Akademik bir konu ancak bu kadar basit, anlaşılabilir, yalın bir şekilde okuyucuya aktarılabilirdi. Gerçekten başarılı bir sunum olmuş iki kitap içinde söyleyebilirim bunu. Üstüne üstlük bunu yaparken yazar ırmağın akışına ters bir kürek çekmeyle bunu becermiş. Yani genel algının aksine bir önerme sunuyor ve bu önermenin altını dolduruyor, ispatlamaya çalışıyor. Ben bir okuyucu olarak tatmin olduğumu söylemeliyim. Beni ikna ettiğini de söylemeliyim. Bu kitaplarla ilgili olarak önermesiyle ilgili olarak dedikten sonra kitapların ne anlattığına şöyle bakalım. İlk kitabımız dediğim gibi Sekülerleşme Teorisiydi. Evet. Kitaptan da bazı anekdotları da sizlerle paylaşacağım ki anlaşılması daha keyifli olsun. Haliyle kitabın ismi Sekülerleşme olduğu için yazar ilk başta seküleri, sekülerizmi ve sekülerleşmeyi bizlere anlatıyor, tanımını yapıyor. Ben de sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Sekülerleşmenin tanımı. Sekülerleşme belli bir toplumda, belli bir zaman dilimi içerisinde doğaüstü alanın yani dinin, dinimsi yapıların, halk inançlarının ve diğer tüm doğaüstü öğretilerin bireysel ve toplumsal düzeydeki prestijlerinin ve gündelik yaşamı şekillendirme güçlerinin azalması demektir diyor. Yani sekülerleşmeden kastedilen sadece bir din algısı değil, daha çok, daha genel bir tanımla doğaüstü alanın, doğaüstü öğretilerin diye algılamamız gerektiğini yazar tüm kitap boyunca altını çizerek de belirtmiş. Yani din olarak sadece algılamamanız gerekiyor. Devamında yazar çokça karıştırılan, belki bilerek belki bilmeyerek karıştırılan laik, seküler kavramları üzerinde durarak bunların kıyaslamasını yapıp farkını ortaya koymaya çalışmış. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum.
Oysa laik ve seküler aynı şey değildir. Hiçbir zamanda olmamışlardır. Laik devletin bir sıfatıdır ve siyasal bir kavramdır. Seküler ise birey ya da toplumu niteleyebilir ve sosyolojik bir kavramdır. Dolayısıyla devletin seküler olması, toplumun ya da bireyin laik olması söz konusu değildir. Devletin laik sıfatı onu inançlara karşı nötrleştirir ve tüm inançlara eşit bir mesafede durabilmesini sağlar. Laik bir devlet yurttaşının dinle nasıl bir ilişki kurması gerektiğine müdahil olmaz, tam tersine onların tercihlerini tanır ve saygı gösterir. Uzun dönem Türkiye'de bu kavram karıştırıldı ve laik kavramıyla insanlar üzerinde belli bir baskı oluşturulmaya çalışıldı. Halbuki vatandaş, birey laik olmaz, seküler veya deseküler olabilir. Ancak devlet laik olabilir veyahut da olmayabilir. Bu konu, bu kavramlar karıştırılmış. Laiklik kavramı özellikle farklı yorumlamalara ülkemizde sebebiyet vermiştir. Onun sonuçlarında da çok farklı sonuçlar doğurmuştur. Ama bu konumuzun, bu videomuzun konusu olmadığı için buna çok girmeyeceğim. Yazar devamında arkadaşlar dünyadaki birçok gelişmenin, teknolojik gelişmenin, endüstrileşmenin, kentleşmenin, kapitalizmin, onun dışında modernleşmenin ve birçok bunun gibi aklınıza gelebilecek dünyadaki değişim ve gelişimin sekülerleşmeye olan etkisini, insan üzerindeki etkisini incelemiş ve bununla ilgili de örneklemeler vererek okuyucuyu aydınlatmaya çalışmış. Biz de bununla ilgili olarak sizlerle yine kitaptaki bir kısmı paylaşmak istiyorum. Kısacası bu kitaptaki sekülerleşme teorisinin iddiası şu cümleyle özetlenebilir. Dünyanın herhangi bir coğrafyasında yer alan bir toplumda bilimsel gelişmeler gündelik yaşama nüfuz edecek kadar yaygınlık kazanmış, özel teşebbüse dayanan endüstriyel kapitalizmin baskın ekonomik model haline gelmiş ve geçmişe nazaran kentleşme oranı artmış ise o toplumun sekülerleşmesi beklenmektedir. Yani bu üç dinamiğin etkisiyle insan yaşamında başta din olmak üzere doğaüstü değerlerin, öğretilerin önemini eskiye nazaran azalması, toplum içinde ruhani şeylere karşı kayıtsızlığın artması ve doğaüstü alanla ilgili kimliklerin toplumsal alanda daha az belirleyici role sahip olması beklenmektedir. O nedenle bu tarihsel olguların deneyimledikleri başka toplumlarda aynen Avrupa'daki gibi bir sekülerleşmeye neden olup olmadığı hususu sosyal bilimcilere geniş bir çalışma alanı sunmaktadır diyor yazar.
Arkadaşlar kitabın son bölümünde ise ülkemiz üzerinde yaptığı inceleme var. Yazarın ülkemiz insanı sekülerleşiyor mu yoksa tamamen zıt bir yöne mi gidiyor diye. Bununla ilgili de dediğim gibi yazar argümanlarını ve karşı argümanları ortaya koymaya çalışmış. Bununla ilgili de yine sizlerle bazı istatistiki bilgiler paylaşmak istiyorum iki anlamda da. Hem yazar kendi iddiasını doğrulamak açısından bazı istatistiklerden paylaşmış, hem de karşı argümanı da es geçmemiş başarılı bir kitap, o anlamda da bunu söylemeliyim. Evet, yine sizinle arkadaşlar kitaptaki ilginç bir bölümü, belki birçoğumuzun bilmediği bir bölümü, istatistikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ülkemizle ilgili olarak kişi başına düşülen cami sayısına paralel olarak hem inançlı birey sayısında hem de ibadet etme oranlarında azalma gerçekleşmiştir. Yürütücülüğünü Boğaziçi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hakan Yılmaz'ın yaptığı Açık Toplum Vakfı tarafından 2006 ve 2012 yıllarında yayımlanan Türkiye'de Muhafazakarlık, Aile, Cinsellik ve Din adlı çalışmalara göre bütün Ramazan boyunca oruç tutanların oranı 2006 yılında %60.4'ten 2012'de %53.1'e düşmüştür. Hiç oruç tutmayanların oranı ise 2006 yılında %6.4'ten %12.3'e yükselerek neredeyse iki katına çıkmıştır. Her gün 5 vakit namaz kılanların oranı 2006 yılında %33.5'ten 2012 yılında %28.2'ye düşmüştür. Gezici Araştırma Şirketi'nin 2013 ile 2015 yıllarını kıyasladığı Birleşmiş Milletler için Türkiye'nin 7 bölgesinin 36 ilinde 4860 katılımcıyla yaptığı muhafazakarlık araştırmasında namaz kılanların ve Ramazan ayında oruç tutacağı belirtilenlerin sayılarının düştüğünü ortaya koymuştur. Araştırmanın sonuçlarına göre düzenli namaz kılarım diyenlerin oranı 2013 yılındaki %28.2 oranından 2015'te %26.2'ye düşmüştür. Hiç namaz kılmam diyenlerin oranı ise %22.7'den %27.5'e yükselmiştir. Ramazan ayı boyunca oruç tutmayanların oranı 2013'te %24.9 iken 2015'te %29.5'e yükselmiştir diye böyle anketleri, araştırma şirketlerinin sonuçlarını değişik vesilelerle sormuşlar ve bunların hepsinde ülkemizdeki dindarlaşma oranının gitgide azaldığı, sekülerleşmenin, sekülerizmin, seküler insanların arttığını gösteriyor. Ama biraz önce de dediğim gibi yazar karşı argümanları da Kitabına yerleştirerek ikisi arasında da bir kıyaslama yapıp onlarla ilgili de düşüncelerini söylemiş sevgili kitap dostları. Bunları ben de sizinle paylaşmak istiyorum. Buna ek olarak Türkiye'deki kimi araştırmacılar da bu kitapta iddia edenlere şu argümanlar ile karşı çıkabilmektedirler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın personel sayısının ve toplumsal siyasi etkinliğinin artması, İmam Hatip okulları ve ilahiyat fakülteleri sayısının artması, değerler eğitimine bir proje olarak Türkiye'de yaygınlık kazandırılması, milliyetçi ve muhafazakar parti söylemlerindeki dindarlık eğilimlerinin artması, ilköğretim okullarında din merkezli seçmeli derslerin artması, sadece Kur'an eğitimi üzerinde kurulan vakıf ve derneklerin sayısının artması, İslami yurtçuluğun faaliyetlerinin artışı. Açıkçası bu olgusal durumlara bu kitabın yazarı olarak ben de şunları ekleyebilirim. Kadınların kamuda artık başörtüleriyle çalışabilmeleri, yeşil sermaye diye adlandırılan İslami sermayenin güçlenmesi, genel ahlaka uygun olmadığı iddiası ile stüdyo evlere kısıtlama getirilmesi, içki reklamlarının yasaklanması, AK Parti'nin zinayı yasaklamak için yasası çıkarmak istemesi ve benzeri örnekler. Bu örneklere seküler giyim tarzına sahip kişilerin sokak ortasında uğradığı şiddet tarzında içeriğinde haberlerde eklenebilir ancak. Bu örneklerin önemli bir çoğunluğu toplumun değil iktidar sahiplerinin İslami hassasiyetlerinden arttığını göstermektedir. Ancak iktidar sahiplerinin sahip olduğu her hassasiyetin topluma yansıma zorunluluğu yoktur. Türkiye örneğinde olduğu gibi devleti yönetenlerin İslami hassasiyetleri artarken toplum dinden uzaklaşabilmektedir. Devletin içki satışını belli saatlerden sonra yasaklaması ya da yüksek vergilerle satışını zorlaştırması yeni neslin dini sebeplerle içki içmediği anlamına gelmemektedir. Ya da devletin din içerikli seçmeli dersleri artırmış olması öğrencilerin bu derslere ilgi gösterdiği ya da göstereceği anlamına da gelmemektedir. Aksine araştırmalar din içerikli seçmeli dersler öğrencilerin ilgi göstermediklerini ortaya koymaktadır. Vurgulanmalıdır ki devlet ve toplum arasındaki böyle bir ilişki sadece Türkiye'ye özgü değildir demiş. Gördüğünüz gibi yazar hem kendi iddiasını ortaya koyacak argümanları, araştırmaları kitabında belirtirken yine karşı argümanları da kitabında belirterek onlarla ilgili görüşlerini de söylemiş. Kitabın sonunda arkadaşlar bu iki anlattığım iki kitapla ilgili olarak yazara sorulan, sıkça sorulan sorularla ilgili de bir düzenleme yapılmış, derleme toplama yapılmış ve kitabın sonuna da o soru cevap şeklinde o sorularda ve cevapları da koyulmuş kitabın sonuna. O da ciddi bir size ışık tutacaktır. Hem kitapla ilgili hem konuyla ilgili olarak da koyulmuş. Kitabımız, birinci kitabımız böyle arkadaşlar. Gelelim ikinci kitabımıza.
İkinci kitabımızda dediğim gibi birinci kitabın içerisindeki Türkiye'deki insanların sekülerizmi, sekülerleşmesi, seküleri artıyor mu yoksa azalıyor mu? Bunu ayrı bir konu olarak bu kitapta incelemiş. Endişeli Muhafazakarlar Çağı, altında da küçük yazıyla dinden uzaklaşan Türkiye demiş Orient Yayın Evlerinden. Bu dediğim gibi biraz önceki kitabın içinden çıkan bir konu. Daha ayrıntılı bir şekilde yazar burada yine istatistiklerle yapılan anket araştırmalarıyla ve çeşitli düşünce kuruluşlarının fikirlerini, düşüncelerini alarak bu kitabı daha da çeşitlendirmiş, zenginleştirmiş. Bu kitabın da okunması gerektiğini düşünüyorum. Acaba ülkemiz insan dindarlaşıyor mu? Yoksa dinden, manevi öğretilerden uzaklaşıyor mu? Kitap bunun incelemesini ve araştırmasını yapmış. Yazar kendi argümanını, kendi önermesini altını dolduruyor ve bunu ispatlamaya çalışıyor. Dediğim gibi burada da ülkemizdeki sekülerliğin arttırıp artmadığını incelemiş yazar. Evet. Arkadaşlar, tanıtımın sonuna gelmişken şunu söyleyeyim. Sekülerleşme konusunu dünyadaki ve özellikle ülkemiz üzerindeki etkilerini merak ediyorsanız, din konusunu merak ediyorsanız, sosyoloji bilimiyle ilgileniyorsanız bu kitapları okumanızı hararetle tavsiye ediyorum. Şunu da söyleyeyim. Yazar bir akademisyen. Bunlar zaten kendisi sekülerleşme konusu, kendisinin tez konusu. Ciddi bir çalışma yapmış. İki kitap içinde bunu söyleyebilirim. Bir akademisyen, akademisyenler bana kızmasınlar. Genelde akademisyenler kitapları anlaşılmasın diye yazarlar. Anlayamazsınız. Konunun uzmanı bile olsanız ne demek istiyor diye. Ne yazık ki üzerinde bayağı düşünürsünüz. Ama bu kitaplar öyle değil. Yazar anlaşılabilmek için elinden geleni yapmış. Kahvedeki Mehmet amcaya anlatır gibi iki kitabı da yazmış. Siz buradaki Mehmet amcayı tanıdınız diye düşünüyorum. İki kitabı da hararetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Elinize geçerse okuyun. Hem sekülerleşme teorisini hem de endişeli muhafazakarlar çağını gayet keyif alarak sıkılmadan okuyacağınızı düşünüyorum. Bakalım siz de yazarın beni ikna ettiği gibi yazar sizi de ikna edecek mi? Ülkemiz insanı sekülerleşiyor mu, sekülerleşemiyor, desekülerleşiyor mu diye siz de bir karar verirsiniz diye düşünüyorum. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.